Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla sizlerle tekrar birlikteyiz canlarım. Şöyle her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Tabii ki açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak ve açılımlarımızla uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim S ya da Ş harfi. İkinci harfim I ya da İ harfi. Üçüncü harfim Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim U ya da Ü harfi. Beşinci harfim Kastamonu'nun K'si. Altıncı harfim Diyarbakır'ın D'si ve son harfim Rize'nin R'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Evet, önce şunu alalım. Şimdi bakalım bir tane meleklerinizden mesaj bugüne özel alalım. Bakalım melekleriniz ne diyecek? Evet, bağışlama fırsatı dedi ve şöyle der. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakmana fırsat getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını, ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz ve seni daha yukarıda bir huzur ve merhametin bulunduğu yere yükselteceğiz. İçinde affedemediğin, bağışlayamadığın her şeyi affet ki aslında huzur bulabilesin dedi. Çok güzel bir mesajdı. Evet. Peki aklınızdaki kişiden bir de size dair cümle alalım.
Bakalım size ne söylemek istermiş. En ihtiyacım olduğun anda yanımda olduğun için teşekkür ederim. Aşk beni korkutuyor ve yeni başlangıcımız için hazırım dedi canlarım. O halde ben aklınızdaki kişinin bir gündemine öncelikle bakmak istiyorum. Nasılsın diyelim, gündeminde neler var? Şöyle detaylı bir bakalım. Şimdi canlarım, öncelikle şunu söylüyor bize. Nasılsın ve gündeminde neler var dediğimizde artık bazı gerçekleri dile getirmem gerektiğine inanıyorum diyor. Zamanı o kadar belki boş yaşadım ki, belki o kadar e, gereken emeği ve gereken çabayı gösteremedim ki artık hani e, bazı gerçekleri dile getirmem lazım diyor. Evet, zaman aleyhime akıyor. Zaman daha doğrusu benim için bitiyor. Zaman beni sıkıntıya götürüyor ve ben artık gerçekleri dile getirmem gerekiyor. Bazı içinde tuttuğum sırları ortaya çıkartmam gerekiyor. Belki maske takıyordum. Belki bazı şeyleri olduğu gibi sana açık ve aleni bir şekilde sunmuyor, göstermiyor, dile getirmiyordum. Ama artık dile getirmem gerektiğinin farkındayım. Artık hissiyatlarımla hareket etmem gerektiğini ve bazı gerçekleri e, sana söylemem gerektiğinin çok net bilincine ve farkındalığına vardım dediği bir süreci var. Bu yüzden artık yüz, e, içindeki maskeyi, yüzündeki maskeyi attığı ve içindeki duyguları, hissiyatları olduğu gibi dile getirmeyi düşünüyor diyebilirim. Artık çünkü bu konuda bir esnekliğe gelmiş. Evet, belki e, çok rahat değilim ama en azından eski basma kalıplarımı bir kenara bırakıyorum. Artık kendime, düşüncelerimi, eylemlerimi, niyetlerimi belli bir esneklik e, seviyesi içerisinde alabiliyorum dediği ve gerçekten artık onarmak istediği, kırdığı, döktüğü, yıktığı, e, her şeyi onarmak istediği, artık esneklik o belli kalıplarını, olumsuz kalıplarını veya o işte bazı gerçekleri dile getiremediği süreçlerini, her şeyi bırakmak istiyor ve destek Buna dair desteğe de ihtiyacım var diyor. Desteğine ihtiyacım var. Benim ilerlemem için, beni, benim yeni bir hayata başlamam için gerçekten senin desteğine de ihtiyacım var. Benden elini çekme, benden vazgeçme. Bana her daim yardımcı ol ve benim e, yanımda ol. Evet biliyorum diyor. Hani ne demişti cümlede de, en ihtiyacım olduğun anda yanımda olduğun için teşekkür ederim demişti ama yine desteğine ihtiyacım var. Sen her daim yanımdaydın. Sen de her daim belki elimi tutan taraf, bana destek olan taraftın. Ama şimdi yeni bir hayata başlayabilmem için yine senin desteğine ihtiyacım var. Çünkü benim hayallerim sende. Benim umutlarım sende, benim geleceğim sende, benim kurduğum bütün hayaller sana dayanıyor. Benim varış menzilimsin, çıkış yolumsun ve gerçekten ben sensiz şu anda yetimim. Ben sensiz kendimi eksik ve noksan hissediyorum, yetim kalmış hissediyorum dediği bir süreci var. Ve gerçekten senin yoksunluğunu, senin eksikliğini en derinlerimde hissediyorum. Hayallerim vardı, umutlarım vardı, yaşamam gereken birçok sürecim vardı. Sen ve seninle kurulabilecek hayaller, geleceğe dair umutlar, bunların hepsi şu anda yetim ve öksüz kaldı diye gündemi söz konusu. Hayatımda çünkü rüzgarın yönü değişti. Bir şeyleri yapamamak, bir şeyleri olduramamak, inşa edememek gerçekten beni çok değiştirdi dedi ve artık her türlü derinlerdeki bilgiyi araştırıp bu bilgiyi açığa çıkartmak istediğini savunuyor. Yani artık bir şeyleri örtbas etmek yerine, bir şeyleri görmezden gelmek yerine aksine en derinine inmek, aksine içinde e, saklı olan bütün soruların cevaplarını bulmak ve artık o rüzgarın yönünü değiştirmek, artık eski basma kalıplarını bir kenara bırakarak içinde yatan cevheri ortaya çıkartmak, olmasını istediği hayalleri yerine getirmek istediği ve dediğim gibi aslında desteğinize de ihtiyaç olduğu bir gündem içerisinde ilerliyor. Çünkü bir şeylerin kitabına göre olmayışı, bir şeylerin düzgün ve düzenli bir şekilde gitmeyişi aranızda veya kendi dünyasında ciddi bir çatışma ve kaos yarattığını, kendini alıp veremediğini veya sizin aranızda da sürekli bu durumun, bu sürecin problem yarattığını, netleşememek, bir şeyleri net olarak izah edememek veya rayına oturtamamak gerçekten bizde de bir çatışma ve kaosu beraberinde getirdi. Bir şeyleri artık usulüne uygun yapmalı ve bazı gerçekleri gerçekten dile getirmem lazım. Artık zamanın kıymetini bilmem lazım. Ömür bitiyor, hayat bitiyor ve ben bir şeyleri hep gizliyor, hep maske takıyorum dediği bir süreci var. Ve ne olursa olsun aslında benden desteğini çekme. Yeni hayata başlamamız için, hayallerimizi gerçekleştirebilmemiz için benim kendimi öksüz ve yetim hissedemem, hissetmemem için senin desteğine en çok da ihtiyacım var diyor. Evet, güzel.
Size ihtiyacı olan, sizin desteğinize ihtiyacı olan ve sizler ayağa tekrar kalkıp bir şeyleri onarabileceğine inanan bir kişi aklınızdaki kişinin daha doğrusu gündeminde hakim gibi gözüküyor. Peki şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler var diyelim. Bakalım bizlere neler anlatacak. Size karşı en gerçek şu anda duygu ve düşüncelerinde neler var? Şimdi bir kere canlarım, sizinle ilgili aslında daha fazla bilgiye ihtiyacım var diyor. Aslında sizi belki daha fazla araştırdı, daha fazla stokladı, daha fazla takip ettiği, hakkınızda bilgiler toplamaya çalıştığı, hakkınızda bir şeyler araştırdığı bir süreçten geçiyor olabilir. Kendim kafam karışık diyor ya. Hani e, çok kafa karışıklığı yaşıyordum. Belki gerçekten sağlıklı ve düzgün kararlar alamıyor. Bir şeyleri olduğu gibi gösteremiyor, yansıtamıyordum diyor. İki seçenek arasında kalmış olabilir. İki durum arasında kalmış olabilir. Sürekli bir ikilemler yaşamış olabilir. Sizin karşınızda sanki net bir tavır ve net bir tutumla gelememiş. Bir şeyleri net bir şekilde gösterip net bir şekilde sunamamış ve buna dair de ciddi anlamda aslında sıkıntı ve problem yaşadığını bizlere söylüyor. Ee, ben artık bir seçim yapmam gerekiyor. Artık gerçekten bazı konularda bir karar vermem gerekiyor. Buna inanıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve özellikle sanki bu zamana kadar pinti davrandığı, cimri davrandığı, egoist davrandığı, taviz vermediği durumlar artık bazı şeyleri açığa çıkartmak istiyor. Çünkü hem çok şey saklanmış, hem de bir şeyler ortaya çıkarılmamış. Belki sizi tam aksine çok fazla boğmuş. Ve artık diyor ki hani bu tavır ve tutumlar bana göre değil. Ben artık bu tavır ve tutumları bir noktada bırakmalıyım. Bir noktada geri plana atmalıyım dediği bir süreci söz konusu. Ve düşüncelerinde şu anda artık bir şeylerle ilgili rahat bir nefes almak var. Artık bir şeylerle ilgili bir adım atmak olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Ve hani aranızda kesinlikle bitmemiş bir hikaye var.
Bitmemiş bir hikayemiz var diyor. Yarım kaldık, bitmedik ve kaldığımız yerden devam edeceğiz diyor. Evet, ben önümü belki göremiyorum, belki yolumu çizemiyorum, belki sağlıklı kararlar alamadım bu süreçte ya da alamıyorum. E, hatta bu ilişkiyi sürekli zehirleyen, bu ilişkide belki hatta bir şeyleri sürekli suistimal eden, geri plana atan kişi bendim. Ama artık bu konuda da bir tavır, bir tutum içerisine girmek, daha güzel şeylere odaklanmak istiyorum dediği bir düşünce var. Daha odaklı olmak, daha yanlışlarımı da hem yanlışlarıma odaklanmak hem de yapabileceğim olumlu süreçlerime, geçebileceğim olumlu adımlarıma odaklanmak istiyorum dediği. Çünkü aramızda bitmeyen bir hikaye var dediği düşünce de şu anda hakim. Ve gerçekten şu anda en çok da nefes almaya ihtiyacım var. Rahat ve derin bir nefes almaya, üzerimdeki bütün olumsuzlukları geri plana atmaya, artık gerçekten o e, sıkıntılı süreçleri, o problemli döngüleri bitirmeye, rahat nefes almaya, kendimi bulmaya, bir şeyleri inşa etmeye ihtiyacım var dediği bir gündemi söz konusu. Ve yaşadığım her şey için şu anda senden gerçekten özür diliyorum dediği bir duygu ve düşünce var burada. Şu anın en gerçek duygu ve düşüncelerinde özür var merkezinde. Senden özür diliyorum. Hani gerçekten e, yanlış yaptım. Gerçekten bazı şeyleri hata yaptım, eksik yaptım. Ve ben e, nefes almaya ihtiyacım var. Şu anda gerçekten bir şeyleri toparlayabilmek için, bir şeyleri yeniden inşa edebilmem için benim nefes almaya ihtiyacım var. Her şey çok güzel olacak. Güneşli günlerimiz gelecek, saadetli günlerimiz gelecek ve ben bu süreçte hayatımdan çıkartmam gereken her şeyi çıkartacağım. Artık derleyip toplamak istiyorum. Artık gerçekten bu ilişkiye sahip çıkmak, bu ilişkideki bütün olumsuzluklara, bütün karamsarlıkları veya bütün bizi sıkıntıya götüren her türlü durumu ve gündemi toparlamak, derlemek istiyorum. Bizim için bu ayrılık gerçekten geçici bir ayrılıktı. Ee, sıkıntı yaşadık. Evet, belki birbirimizden zorluk çektik veya birbirimize e, olumsuz geldik. Çünkü benim bilinçaltımda çok fazla huzursuzluk, belirsizlik ve karamsarlık vardı. Belki sağlıklı düşünemiyor, belki sağlıklı kararlar alamıyor, sağlıklı adımlar atamıyordum. Bu benim için sürekli e, olumsuzluk yaratıyordu ve bende bir ayrılık yaratmıştı. Ama bu ayrılık inan ki bizim için geçici. Çünkü bitmeyen ayrılık ve geçici ayrılık dedi. Bitmeyen hikaye, pardon. Hem bitmeyen hikaye hem geçici ayrılık verdi. Burada toparlamak isteyen, bu ilişkiyi artık gerçekten elinden geldiğince toparlayıp derlemek isteyen bir kişi var. Ve hani artık bütün olumsuzlukları bitirerek, büyük bir değişim sürecine girerek, bütün e, sıkıntıları bitirerek, yani bir noktada bir devri kapatıp yeni bir devir açarak aslında saadetimizi ve mutluluğumuzu inşa etmek istiyorum dediği gündemi söz konusu. Çünkü belki de onu bu noktaya getiren çevresel faktörlerdi.
Onun bunun ağzına bakmasıydı. Belki arkanızdan iş çevirmesiydi ya da birilerinin yönlendirmesine izin vermesiydi. Ama bu durumda onu zaten kenara kadar götürmüş. Hayatında hani gerçekten çok fazla olumsuzluğa imza atmış. Ee, bu insanların, etrafındaki insanların ağzına bakmak, lafına bakmak, sözüne bakmak oldukça beni sıkıntıya götürdü ve ben artık kenara kadar geldim. Hayattan hiçbir şekilde keyif alamama, hayattan hiçbir şekilde mutlu olamama beni olamamama beni itti. Ama ben bu süreçte iyimser kalmaya çalışıyorum çünkü şansımız var. Bu ilişkinin tekrar toparlanabileceğini, bu ilişkinin yeniden inşa edilebileceğini veya bu ilişkide birbirimize e, fır tekrar e, fırsat vereceğine inanıyorum dediği bir gündemi söz konusu ve hani bununla beraber aslında yüzünün güleceğini, İyimser kaldığı takdirde eski mutlu günleri e, tekrar yad edeceğini, hatta bu kenara kadar geldiği konular veya çevresinin yönlendirmesiyle hareket ettiği tutumlar artık bir noktada geri kalacağını bizlere söylüyor. Ve bu zamana kadar korunamayan dengeler, bu zamana kadar korunamayan eşitlikler, İlişkide yaşanan belki alma verme dengesiyle ilgili zorluklar ve sıkıntılar. Artık hani bunu bir rotaya çevirmek istiyor. Artık bir şeyler bağımlılık hal, ben de bağımlılık halindesin. Zaten sana karşı e, engel olamadığım bir şekilde içimde bir bağımlılığım var. İçimde bir arzum, içimde bir isteğim var. Ve ben bu bağımlılıkla beraber artık bir şeyleri dengeye oturtmak ve artık bir şeyleri dengelemek istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve hani evet bu ilişki e, bizim ruhsal temelli ilişkimizde. Yani ruhumuz birdi ve ikiz alevimsin. Gerçekten ben aramızdaki gönül bağının öyle gelip geçici bir sevda olduğunu düşünmüyorum. E, ve artık bana ait olduğunu, benim de sana ait ruhumuzun birbirimize ait olduğuna inanıyorum. Ve ben, ve ben bu süreçte rotamı belirlemek, yönümü belirlemek, artık gitmek istediğim yeri belirlemek, hareketimi buna göre inşa etmek, eylemimi buna göre inşa etmek istiyorum dediği gündemi söz konusu ve en önemlisi de belki artık bana göre olmayan hiçbir şeyin peşinde koşmak istemiyorum dediği bir süreci söz konusu. Evet, şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşüncelerinde bunlar varmış. Peki haydi birden üçe kadar bir sayı tutalım, tutalım sizlerle ve günün olumlama cümlelerini alalım. Bakalım bugünün olumlama cümleleri neymiş? Bir numaram, iki numara ve üç numara. Bir sayıda tutabilirsiniz. Üçünü de dinleyebilir, dinleyebilirsiniz. Uyun, uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Yorumları da aldım, kabul ettim, mühürledim yazıp enerjiyi aktif etmeyi unutmayın. Bir numara olumlama cümlen hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum oldu. İki numara olumlama cümlen kendime karşı nazik davranıyorum oldu. Ve üç numara olumlama cümlen güzelim oldu. O halde biz de her zaman dediğimiz gibi biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de aynı şekilde sevgiyle evrene geri iade ettik. Bizlerden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.